Selam, ben Mamito arkadaşlar. Merhaba uzun süreden sonra. Yanımda bugün Levrek var. Evet. Hoş geldin Levrek.
Emredersiniz efendim.
Evet arkadaşlar, bugün MC oynuyoruz. Videoları çekmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Neden çekmiyordum video diye sorarsanız. Bilgisayar. Lan puşt. Evet, başlayalım. Şimdi biraz ağaç kazacağız.
Odun kır dostum.
Speedrun taktiğimizle. Evet. Önce bir kazalım. Çok güzel kazıyoruz ağacı. Şimdi önce şuraya koyuyoruz. Bu arada Deadpool'um arkadaşlar. Evet. Yaptım crafting block, yapmayayım mı?
Yaptım ben, bekle.
Ha, tamam.
Al.
Ya çubuğumuzu çıkaralım.
Kazma yapıyorum ben.
Tamam, kendine yap bir tane. Evet, kazma da yaptık. Kazıyoruz. Evet. Taş devre, evet.
Taş devri geldi dostum.
Taş devre.
Kim?
Arkadaşlar, ben ağaç keseceğim. Mehmet maden yapacak doğduğuma göre, değil mi Mehmet?
Evet. Dersin.
Sesim biraz bok geliyor. Evet, ben ağaç kazmaya başlıyorum. Evet. Sen de kazmanı yaparsın, taş kazmanı.
Oğlum bitti bile her şey.
Evet, gördüğünüz gibi.
24 tane şey yaptım.
Kazıyoruz. Üstte şey olacak. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir stack şey kastım.
Aa,
Zaten kötü. Ama 4 stack şey oldu.
Kırı kırı
Evet, 4 stack tahta. Çok iyi. Şunları keselim, yeriz bunları. Kılıç atarız.
kırı kırı.
Bunları kıralım. Hop. Böyle iyi ya, bunlar karın doyurur ya. Değil mi? Evet.
Hadi.
Şunu arkadaşlar şöyle bir hemen MLG yapalım. Çok güzel yaptık. Oğlum ya koyuluyor Niye yapamadım? <laughs> Başlıyor.
Oh be, sonunda moruk.
Evet, MLG yaptık.
Ha, MLG mi deniyorsun? Bekle ben de alayım.
Ha. Aa, izliyoruz.
Atlıyorum.
Atla. Adam MLG ya. Al lan ye şunları, aç.
<laughs>
Evet, şimdi ev yapalım. 4 stack tatlımız var.
4 stack tahtamız var.
4 stack.
Ne düşünüyorsun? Evet, 4 stack. Yanlış duymadım.
Biraz az gibi.
Bir tık az, evet. Hemen ben bir şuraya ev çekelim.
Azdan kız.
Güzelce ev çekeyim.
Benim 6 tane demirim var. Şu an. Bura nere lan? Ulan köy köy. Mami gel köy.
Köy bulduk, evet arkadaşlar, köy bulduk. Ama Mehmet'im buldu. Ben ev yapıyorum. Hemen geliyorum.
Lan oğlum.
Ne? Ne oldu lan?
Küçük adamı yatağından uyandırdım ya.
Ya oğlum.
<laughs> Bana ne oğlum?
Evet. <laughs> Agalarla köy görmüşüzdür. Çekil kardeşim.
Bak bak küçük adam <laughs> yatağından uyandı.
Kardeşim küçük enişte ya. Şunları alalım, eve koyarız. Oğlum soy soy, ne varsa soy. Aa, meşale çök.
Oo.
Meşaleleri de koyun kanka. Eve dekorasyon.
Yatağı falan al kanka. Tüm yatağı al.
Uf. İyi para, iyi para. Şunu çök. Çök oğlum şunları.
İyi para. Cobblestone kesici al.
Çök çök çök. Zombi var.
Lan zombi geliyor sana.
Gelsin gelsin. Oo, zombi.
Bilerek vur, kritik atıyor.
Oğlum halı buldum lan. Allah.
Hı.
O şerefsiz yağmalamış buraları ya. Ya hızlı olmamız lazım.
Demircisi var mı?
Bunları sonra alacağız. Oğlum fakir köyü lan bura.
Kanka sana da bırakayım.
Creeper, Creeper. Düşüreyim ben bunu.
Tamam.
Oğlum barutunu alırım lan ben bunu. Patlama. Patlama lan, patlama. Ha. Aferin.
<gasps> Ne? Ne? Mami seri gel. Seri gel şu chest'e bak, hiçbir şey yok.
Dur, görmem lazım.
Gel. Sen onu bakarken ben de Iron Golem'i keseyim.
Aa, ağaç. Bak lan.
Buraya girmiş. Iron Golem buraya girmiş. Gel bak.
Neydi bakıyorum.
Iron Golem buraya girmiş.
Kessen oğlum, demir çıkar.
Bak bak. Vur şuna vur. Lan yaklaş.
Neye bakayım? Ne sesine bakacağım?
Bekle. Bekle. Göstereceğim. Şu chest'e bak. <laughs> Oğlum o chest ne öyle? Gördün mü?
Elmas dolu.
Dedim.
<laughs> Şunları çökelim de eve koyarız. Oğlum köyü yağmalamak çok zevkli lan.
Harbi lan.
Aa, aha, yatağından uyan, uyan kardeşim.
Lan zırh var. Iron zırh var. Iron şey falan.
Kanka ekmek dolu lan bura. Ekmek aldım, patates aldım. Kanka onu sal bana ya. Iron zırh mı aldın?
Hoppa. He, free. <laughs> Asılıydı.
Bir şey kalmadı pek. Oğlum ne yaptın? Çök çök oğlum şunlara.
Öleceğim.
Siktir git.
Ekmek ekmek. <laughs>
Direkt camdan giriyoruz. Beklemiyoruz. Evet, ben gidip evi tamamlamam lazım derken iskeleti olur. Gel kardeşim. Bravo be. Of. Oğlum bir kalp yok kaldı. Çekil.
Oğlum alttaki şeyi yapacaksın.
Hardcore mu açtın lan? Zor falan mı açtın?
Hayır.
Ha, birbirlerine düşürdük.
Ha birbirlerine düştüler bak bak.
Bak bak, şeref bana atıyor.
Kapışmalarını çek, kapışsınlar.
Bakalım zombi mi alacak iskelet mi?
Okçu alacak ya okçu. Aa zombi aldı. Ha aldı tamam.
<laughs>
Yat aşağı şimdi.
Bahisleri oynadık kardeşim. Ne diyorsun sen ya? Oo kardeşim be. Oğlum süper süper.
Lan lan.
Oğlum al lan şunları.
Al al al. Al hepsini al.
Al tamam. Oo lan Mehmet ne buldum? Çekil çekil.
Biliyorum bende de var o.
Al al, bizi evimize koyarız. Ev şimdiden fullledik ya.
Dekorasyon.
Evet ev şimdiden fullledik. Oo lan Mehmet balkaba gel gel.
Ha her şeyi aldık değil mi?
Çök lan buraya. Dur şundan alayım da.
Çökesin çök.
Ben şunları alıyorum, sen onları al.
Ha iron çıktı mı hiç?
Oğlum çıktı herhalde. Dur dur.
Demir.
Oğlum. Öl artık öl. Heh. Bakalım iron'ın çıkmış mı? Çıkmamış.
Iron'ı envanterde göremeyince.
Yes.
Geri kat kat geri kat kat.
Tamam, ben bunları tohumlarım, bir de güzel çiftlik kurarız ha. Al kardeşim. Evet, şimdi evi tamamlamaya gidiyoruz.
Okey okey. Ha,
Köyün devamı.
nasıl lan?
Çök çök, vallahi burada şey daha fazla. Oğlum köyün devamı lan bura. Büyük köy lan bura.
Nere? Neredesin?
Vallahi her şeyi çöküyorum ben şu an.
Lan neredesin lan nerede?
Arkandayım lan. Çok kardeşim pusula. Pusula buldum.
Bekle sen bekle. Dur dur dur.
Pusht. Yapma.
Dur dur patlasana lan. Lan patla.
Ya. Ya bıdır bıdır bıdır.
Ya bıdır bıdır bıdır.
Oğlum bir SG ya. Ah. Çök.
Lan chest'teki her şeyi almışsın lan.
Aa. Alırım kardeşim. Oğlum zırh askısı falan var lan. Oğlum fullledik lan evi şimdilik.
Ne kadar acı.
Vallahi diyorum bak.
Hmm. Zırh askısında şey vardı. Armor.
Aynen kardeşim, körüm ben seni görmeyince. Yan bakayım orada. Yandan. Yanmıyormuş.
Şimdilik ev fulledik.
Örümcek var. Örümcekler Minecraft'taki en nefret ettiğim.
Ya SG ya. Aynen kardeşim, çık çık oradan. <laughs> Minecraft'ta en korkunç entiler Mehmet'im. Sizi gördüğü anda <laughs> levreye dönüştürür. Haberin olsun.
Nereye?
Evet arkadaşlar. Az önceki yeri kaybettiğimiz için yeni bir tane ev yapıyoruz.
Neredesin?
Gel gel buradayım. Hem de arkadaşlar free house, free house'lu.
Arkamda mısın yoksa? Free house.
Evet arkadaşlar, <laughs> evi bitirdik. Sonunda böyle rahat rahat oldu ya. Ama hiçbir şey göremiyorsunuz şu an. Çünkü aydınlatmadık. Evet.
Ya şu 1.18 çıksa da oynasam ya çok güzel.
1.18 aynı değil miydi oğlum bunda?
Yok oğlum, 1.18'de mağara güncellemesi, dağ güncellemesi var.
Bunda da mağara güncellemesi var bu arada.
Deri kıyafetler var ya, OP oluyor. Bunda yok mağara güncellemesi. Aa, lapis buldum.
Deri kıyafetler OP oluyor bre. Nasıl Allah, İyiymiş lan.
Vallahi. Tam bundaki mağara güncellemesi mağara güncellemesi. <laughs> Yani kimsenin bilemeyeceği sorular cevaplayamayacağı.
Amade.
Aha, lav sesi geliyor kanka, Nether'a gideceğiz. Yapayım mı hemen şeyi?
Hallet kanka.
Portalı. Lav sesi ama nereden geliyor?
Dur dur. Tamam. Think. Bir tane daha yok mu ya odun? Odun. Odun, odun ke. Yok ya, iyi böyle.
Var mı? Aa, pişmiş patates bu kadar fazla yeniliyor mu?
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Sardı ya. Oyun güzel güzel. Evimiz var. Eşyalar zaten fullendi bir köy sayesinde. Hani yapacak bir şey kalmadı. Neyse arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere. Umarım video atabilirim. Hani bir sene <laughs> gibi geciktirmem. Görüşürüz.